Merhaba, Nova Pilates'ten Canan ben. Bugün size biraz Pilates'ten bahsederek başlayacağım. Joseph Pilates astım ve romatizmayla mücadele ederken kendi geliştirdiği, kendi bedeninde uyguladığı bir teknikle aslında bu hastalığı yeniyor. Hatta o dönem yaşanan bir gribal salgında çalıştırdığı insanların bağışıklığı çok güçleniyor ve bu hastalığa yakalanmadığı söyleniyor. Aynı zamanda bu hastalığa yakalanan insanlar için tedavi amaçlı onları çalıştırıyor ve iyileştiğiyle ilgili bir takım şeyler söyleniyor. Ben buna inanıyorum, egzersizin gücüne inanıyorum. Doğru nefesle, doğru teknikle çalışmanın aslında bağışıklığı çok kuvvetlendirdiğini, direncimizi çok geliştirdiğini biliyorum. Bu dönemde de sizden ricam, tabii ki bir aletle, yayla çalışacak kadar bir direnç hissetmeyebilirsiniz. Ancak ne olursa olsun evde egzersizleri doğru teknikle yapmaya devam edin. Sevgili üyelerim, bu zamana kadar yayla çalışanlar ve uzun süredir egzersiz yapanların hepsi bağışıklıkları çok güçlüdür eminim. Ancak evde lütfen direnç olmasa bile kendi vücut enerjinizle doğru teknikle çalışmaya devam edin. Eğer yapabilirsek birlikte online ders de verebilirim. Uzaktan belli saatlerde ve belli günlerde faydam olması adına çok da mutlu olurum. Şimdi biraz nefese odaklanmanızı istiyorum. Nefes benim için çok önemli. Pilates'te de çok önemli. Çünkü nefes egzersizin verimini arttırıyor. Hele ki günümüzde şu an çok daha önemli. Şimdi bugün biraz daha derin nefesler alıp verelim ve nefes alma sürenizi ve verme sürenizi biraz uzatıp biraz daha büyük, daha dip nefesler almaya çalışalım. Nefesi alırken göğüs kafesim yana doğru genişliyordu. Nefesi verdiğiniz zaman göğüs kafesiniz birbirine yaklaşıp aşağı doğru iniyordu. Aniden bütün nefesi alıp aniden bütün nefesi vermiyoruz. Nefes alırken omuzlarım yukarı kalkmıyor, boynumda bir gerginlik olmuyor, göğsüm yukarı fırlamıyor. Evet, birlikte dip nefes alalım şimdi. Şimdi nefesi alırken önce iki tane vermeden iki tane kısa nefes alıp üçüncüyü biraz daha uzatarak almanızı istiyorum ve nefesi verirken de biraz daha uzun sürede nefes vermenizi isteyeceğim sizden. Nefesi alırken içinizden 3'e 4'e kadar sayın ve süreyi biraz uzatmaya çalışın. En son alacağınız nefes dediğim gibi biraz daha uzun olsun.
Nefesinizi yönlendirebilirsiniz. Son bir kez daha. Nefesi verdiğiniz zaman kürek kemiğinizin arkada birbirine yaklaşıp aşağı doğru indiğini, omurganızın yukarı doğru gittiğini de hissetmenizi istiyorum. Peki, doğru nefes alıp vererek birazcık başlayalım. Sırtım duvara yaslanmış gibi, bacaklarım uzun, flex pozisyonunda, yani parmak ucum kaval kemiğine bakıyor. Eğer bu şekilde rahat oturamıyorsanız birazcık kalçanızın altına bir şey koyarak yükseltebilirsiniz kendinizi. Hala rahat hissetmiyorsanız dizinizi hafif bükerek bu şekilde oturabilirsiniz. Ancak sırtınızın dik olması gerekiyor. Karnınızın aktif olması gerekiyor. Kollarınız önde, omuz genişliğinde, karnınız güçlü, boynunuz rahat, omuzlarınız rahat, elleriniz birbirine yaklaşmıyor, kollarınız kapanmıyor, göğsünüz daralmıyor. Derin nefes alın. Nefesi verirken başım, boynum ve sırtım yavaşça öne doğru uzuyorum. Sanki biri ellerimden beni karşıya doğru çekiyor. Burada derin nefes alıyorum. Omurlarımın arasındaki kasların uzadığını hissediyorum ve hayal ediyorum onu. Nefesi verirken sanki sırtımda bir duvar varmış gibi kuyruk sokumumdan başa doğru, omuzlarım aşağıdayken omurgamı yukarı doğru yükseltiyorum ve başlangıç pozisyonuna geliyorum. Dip nefes. Bir kez daha. Derin nefes alıyorum. Göğüs kafesimin yana doğru genişlediğini hissediyorum omuzlarımı yukarı kaldırmadan.
Nefes alma süremi uzatıyorum. Nefesi verirken yavaşça başım, boynum ve sırtım, omurlarımı tek tek öne doğru uzuyorum. Sanki biri ellerimden çekiyor. Parmak uçlarını kendine doğru çekip, evet, kalçayı geriye doğru itmenizi istiyorum. Sanki ellerimden biri beni biraz daha öne çekmek istiyor. Ama kalçam yerde. Derin nefes alıyorum burada. Hissediyorum nefesi. Nefesi verirken kuyruk sokumundan başlayarak karın kaslarım güçlüyken omurgamı tek tek yavaşça yukarı doğru düzeltiyorum. Bir duvar varmış gibi geriye doğru gitmeden ve yavaşça sanki burada bir direnç varmış gibi hissetmenizi istiyorum. Kürek kemiğini aşağı doğru bastırmanızı istiyorum. Direnci burada hissedin. Sırt kaslarınızın aktif olduğunu hissedeceksiniz burada. Bastırın kürek kemiğini aşağıya doğru, hissedin direnci. Kürek kemiğini birbirine yaklaştırıp aşağı indirirken karın kaslarını ve popo kaslarını aktif ederek yukarıya doğru omurganızın uzadığını hissedin. Ve sırt kaslarınızı aktif edin burada. Şimdi burada sabit durarak sanki önümde ve arkamda bir duvar varmış gibi sadece kollarımdan ve kürek kemiğimden biri beni öne doğru çekiyor. Bunu yaptığınız zaman boynunuz arkaya gitmiyor. Bu çok önemli. Çeneyi hafif düşürmenizi isteyeceğim. Sadece kollarım ve kürek kemiğim öne doğru gidiyor. Derin nefes alın burada ve nefesinizi hissedin. Nefesi verirken yavaşça kürek kemiğini birbirine yaklaştırıp aşağı doğru indirerek direnci hissediyorsunuz sırt kaslarımı aktif etmek için. Omurgam yukarı doğru gidiyor. Popo ve karın kasları aktifken topuklarım karşıya doğru bakıyor. Bir kez daha nefes alın. Nefes hissedin. Kürek kemiğiniz yerinden çıkıyor. Ellerinizden biri çekiyor. Boynunuzun arkası hala uzun. Nefesi verirken yavaşça kürek kemiğini birbirine yaklaştırıp aşağı doğru indirerek omurganızın yukarı doğru gittiğini hayal edin. Ve rahatlayın. Bugünlük bu kadar.